Günaydın, hoş geldiniz, çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca elbette ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Pariluys, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El ne diyorsanız günaydın. Bugün koalisyon konuşacağız ama koalisyonu biraz gülerek konuşacağız. Neden? E bundan 3 sene öncesine kadar dünyanın en aşağılık şeyi olan koalisyon dün akşam itibariyle ülkeyi tek başına yöneten kişi tarafından aslında neden olmasın şeklinde değerlendirildi. E biz de onu konuşacağız. Ama şu yayını paylaşalım. Periskop ve Skop izleyicileri aşağıdaki 3 noktaya dokunsun. Yayını paylaş tuşunu tıkladıktan sonra nerede paylaşmak istediğine karar verip yayınına desin ki diğer dostlar da gelsin buraya. Hikaye şu. Dün akşam e, Tayyip Erdoğan aslında kendisi için çok özel, önemli bir programa katıldı. Neden? Gezegen Mehmet olarak adlandırılan bir e, eski radyo şovmeni onunla birlikte onun biraz daha yükselmesi için doğuş yayın grubunun içinde açılan o olağanüstü imkanlar çok iyi biliyorum. Yani kim isterse sorabilir dibine kadar da tartışırım bunu hatta. Kral TV'nin alımı, Kral Radyo'nun yapımı bilmem ne neyse işte açıldı açıldı açıldı. En sonunda onun için çok güzel bir yer kuruldu ve başına geçirildi. Ve o programla birlikte aslında kendisinin radyoculukta bir e, level atlamasının, bir aşama kaydetmesinin de öne açılmış oldu. Şimdi burada bir programa katıldı. Program başlı başına dünya yayıncılık tarihine geçecek bir program. Çünkü aslında bir şey yapmaya çalışıyorlar da Jiaşan'dan Şangay'a giden trenden tüm dostlara selamlar. Vay en havalı izleyicimiz siz oldunuz. Bünyat Teoman Kızıltan helal olsun. Şu anda Jiaşan'dan Şangay'a giden trenden bir izleyicimiz var. Selamlar sevgiler. Bugüne kadar yapılmış dünya yayıncılık tarihi içindeki gerçekten çok özel başlıklara sahip programlardan bir tanesi. Çünkü Tayyip Erdoğan'a kendisiyle ilgili eleştiriler dinletildi. Eleştiriler dinletildikçe yüzler düştü. Bu arada zaten çok da e, tuhaf bir durum var. Yayını ilk kez açanlar ve görüntülü e, takılıp devam etmek isteyenler sunucunun aslında bir eksiği olduğunu hissettiler. Saç, protest saç çıkartılmıştı. Bunda bir şey yok. Yani dalga geçmek için söylüyorum sadece. Ee, hakikaten kötü bir şey yok. Fakat o görüntüyle birlikte konuşulanlar da anlamsız bir hale geldi. Çünkü eleştiriler dinletilirken insanlara açık açık takır takır söylemişler mikrofonu uzatılınca. O konuşuldukça Erdoğan'ın yüzü düştü. Onun yüzü düştükçe programın sunucusu saçmalamaya başladı. O saçmalamaya başladıkça Erdoğan'ın yüzü daha çok düştü. Programın yap Yapılmış sunucusu en sonunda bitti. Tamamen bitti, kapandı. Kilitlenme noktası da şu izleyemeyenler için söyleyeyim şöyle bir aslında takla hazırlığı vardı. Fena da düşünülmemiş. Yani taklacı mantığından çok anlamam ama şöyle üzerine düşününce ya aslında iyi çalışmış diye düşünüyorsunuz. Semineri ihmal etme Ama Yavuz kardeşim. Dedi ki geçen beni bir izleyicim aradı. Paylaşırım da birazdan sosyal medyada onu. Geçen beni bir izleyicim aradı radyo yayında. Dedi ki işte ben HDP'ye vereceğim oyumu. Ben de ona dedim ki tamam PKK ile ilişkisini kessin, terörü kınasın ve hiçbir organik bağ olmadığını söylesin ben de vereceğim HDP oyumu dedim. Erdoğan yüz beton gibi oldu. Böyle araya bir South Park sessizliği girdi. Hatırlıyor musunuz burada size hani Fatih Altaylı ile Cüneyt Özdemir programını? Hani sen niye ayrılmıyorsun? Peki sen niye ayrılmıyorsun? Dıt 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 o mavi ekran hali. İkisi de kaldı. Zaten programından sonra yırtıldı. Tamamen yırtıldı gitti. Şimdi burada İş sadece dalga geçmek için anlattığım bir şey değil. İlk kez, ilk kez 7 Haziran seçimlerinin hemen öncesinde o gün ve bugüne çok benzer şekilde beliren siyasal havanın içinde Erdoğan'dan bir koalisyon kötülemesi duymuştuk biz. Hatırlayanlar vardır içinizde. Bakın ben notumdan okuyayım, kendi notumdan. Demişti ki, koalisyon demek kriz, fakirlik demektir, iflas demektir. Koalisyon demek bir avuç zenginin, bürokratın, milletin sırtına kene gibi yapışması demektir. Koalisyon demek IMF kapılarında para dilenmek demektir. Koalisyon demek eski Türkiye demektir. Bu, bu 7 Haziran seçimlerinden hemen önce söylediği söz Erdoğan'ın. Dün konuşmanın içinde bir yerde mevzu geldi geldi geldi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin daha önce söylenen A, B, C planlarına, D planlarına hani bizim için hiçbir şey bitmedi ki kardeşim ne olacak falan filan. Buzdolabına tencere hiç girmiyorum. Boş verin onları. Onlar artık saçmalığın dibi. Gerçekten dibi. Konuşulacak hali yok. 15 sene önce Türkiye'de buzdolabı olmadığını savunuyor. 16 yıldır ülkeyi yöneten insan. Ya bu bile başlı başına saçmalık değil mi? 16 yıldır yönetiyorsun. 15 sene önce buzdolabı yoktu diyorsun ya. İnsan hiç olmazsa buna bir dikkat eder. Burada daha önemlisi var. ABC. Hoş geldin Yıldız abi. Ahmet abi. Hoş geldin. Ee, ABC planlarından bahsederken dedi ki 300'ün altında kalırsa o zaman bir koalisyon arayışına gidilebilir. Bunun üzerine programı sunan programın sahibi büyük sessizliğe sahip insan dedi ki koalisyonla ittifak arasındaki fark nedir? Koalisyonla ittifak arasındaki fark. Oysa biz hani bu kadar ittifak fark falan deyince e, yurt dışından izleyenler yanlış anlamasın kötü bir niyetim yok. Yoksa ittifak is going on çok uzun süredir. Dedi ki Erdoğan ittifakların içerisinde de koalisyonlar oluşmaz diye bir şey yok. Ne? Abdülkadir Selvi'nin yazısını hatırlıyor musunuz? İttifakla koalisyon arasındaki fark ilk kez benim burada ittifak is going on sözünü kullandığım yazıdır o. Bilinçli söylediğim için tarihiyle hatırlıyorum ben. İlk kez. Çünkü şunu anlatıyordu. Bir dakika seçmenimiz korkmasın. İttifak yok ya. Şey pardon ittifak var. Koalisyon yok. Yok kardeşim. İttifaklar içinde koalisyon oluşmaz diye bir şey yok. Cumhur İttifakı'nda da böyle bir şey oluşur mu göreceğiz. 300'ün altında kalırsa o zaman bir koalisyon arayışına gidilebilir. O da ayrı konu. Cumhurbaşkanının partisinden kopması diye de bir şey yok. Mevzuyu da getirdi buraya bağladı. Arkadaşlar biz ne konuşuyoruz uzun süredir? Hani ben size hep anlatıyorum. içinizden bazıları zaman zaman beni eleştiriyorlar. Diyorlar ki ya sen çok umutlu bir adamsın. Tamam eyvallah. Ama bu kadar umudu aşıladığın zaman insanlarda ters etkisi olabilir. Bakın umudu aşılamak diye bir şey yok. Umut sizin içinizde var ya da yok. O dışarıdan enjektörle vücudunuza zerk edilebilecek bir şey falan değil. Bu var ya da yok. Benim içimde var. Evet ama bu sadece sıradan romantik bir umuttan falan kaynaklanmıyor. Ben gördüğümü anlatıyorum size. İkinci bölümünü de anlatacağım. Tele1 yayınında ekranda sorduğum soruyu da dün sabah size söylediğimi de anlatacağım ve gerekçesini anlatacağım bugün. 300'ün altında kalması durumu diye bir ifade kullanılıyor burada. Ben size ne anlatıyorum aylardır? bu seçimin içinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öyle anlatıldığı gibi deli gibi çoğunluk sağlayacak, meclisi yıkacak, sandıkları patlatacak bir çoğunluğu falan yok. Yok öyle bir şey. Bu büyük yalan. Çok büyük yalan. Onunla birlikte televizyon ekranına çıkan Başbakan Binali Yıldırım anket sorusunu yanıtlayamadı. Yanıtlayamadı ya. Onlara şimdi girmenin gereği yok dedi. Niye? Niye girmiyoruz? E anlatıyordunuz hani %52'ler, 57'ler bize gelen şeyler. Bekir Bozdağ'ın açıklamasını hatırlayın. Bize gelen anketler %57 ile 65 bandında. 65 mi? 65. Bravo. Yarısını bulursan öp başına koy. Şimdi burada 300'ün altında ifadesinin kullanılması bizim baştan beri konuştuğumuz şeyin doğruluğunu gösteriyor bir kere. Gerçekten Mecliste AKP'nin tek başına çoğunluk sağlayacak hali falan yok. Daha ağırı, daha acısı. Onu da Abdülkadir Selvi'nin yazısından. Özellikle bana şunu söylemeyin ne olur. Niye bu herifin yazısını her sabah bize okuyorsun? Bakın arkadaşlar resmi bir görüş dillendiriliyor. Ben her sabah hürriyetle birlikte size Pravda okuyorum. Devletin resmi yayın organı. Pravda'yı okuyorum ben size. Ve orada yazan Abdülkadir Selvi de devletin resmi görüşünü değil, devleti yöneten insanın görüşünü, isteğini, talebini yazıyor buraya. Biz buraya geldik şimdi. 300'ün altında olursa sorun şu. 300'ün altında olursa. Ya Halilciğim, bunu mu düşündün şimdi tatlım? ha? Bu mu yani? Söyleyebileceğin sadece bu mu? Bu kadar mı küfredip gidecek misin? Neyse devam etsem. 300'ün altında olması ihtimalinde. Kiminle koalisyon yapabilir Adalet ve Kalkınma Partisi? Soru bu dün sabah size bu yayında bir şey anlattım ama bir gün önce Tele1 yayınında soruyu doğrudan muhatabına sordum ben. Çünkü uzun süredir kafamı kurcalayan bir şey ve Ankara'da benim haber kaynaklarımla konuştuğum zaman bunun olabileceğine ilişkin çok fazla bence veri var ortada. Saadet Partisi ile Adalet ve Kalkınma Partisi böyle bir durumda bir ortaklık kurabilir mi? Yani milli görüş gömleği tekrar hani Saadet'in 2015 seçimlerinde söylediği gibi gömlek çıkardığın günkü kadar temiz al giy bunu yapabilir misin sözü? Acaba böyle bir şey olabilir mi? aksi düşünülemez ki. Bakın burada bizim ikinci öngörümüzün de aslında doğru olduğu ifade ediliyor ve Selvinin yazısından özellikle söyleyeceğim onu size. MHP ile yapılan ortaklık AKP'ye oy kaybettirdi. Oy falan kazanmadı. Üstelik MHP'yi de kaybettirdi. Her şey bir anda battı. Ve şu anda Saadet Partisi'nin görünen 3.5'luk, 4'lük, bazılarına göre 4.5'luk oy oranı Adalet ve Kalkınma Partisi için bir can simidi niteliğinde. Yeter mi? Emre Bey yetmez. Bunu da eklediğiniz zaman yine etmiyor. Karşınızdaki muhalefet bloğu sizi geçebilecek durumda. O zaman o zaman mutlaka çok daha büyük bir payanda ihtiyacınız var. Kim o? İyi Parti. İyi Parti'de Meral Akşener böyle bir ortaklığa girebilir mi? Akla hiç yakın gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü şu ana kadar seçmen o kadar çok örselendi, o kadar çok hırpalandı ki saçma sapan yalanlarla dün öyle denirken bu böyle oldu. Bugün bambaşka bir yerlere girdi. Her şey darmadağın oldu. Ve yanına Tansu Çiller'i çekmesinin aslında çok stratejik ama bitik bir hamle olduğunu konuşmuştuk ya burada. Şimdi İyi Parti dışında bir seçeneği yok artık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Ama İyi Parti gelir mi? Bana kalırsa hayır. Ama bunun pazarlığı yapılır mı ben size doğrudan hayır diyemem. Bugüne kadar gördüklerim, bildiklerim, yaşadıklarım, tecrübem bana bunu hemen kestirip atmanın çok mantıklı olmayacağını söylüyor. Ancak ortada üçüncü büyük sorun var. İyi Parti'nin buraya gelmesi durumunda Milliyetçi Hareket Partisi ne olacak? Öyle ya MHP'nin içinden çıkmış bir partiden bahsediyoruz. Üstelik gemileri yakma pahasına içinden çıkmış bir parti. MHP ile ittifak ne olacak? Ben size söyleyeyim ne olacağını. Böyle bir durumda Tayyip Erdoğan MHP ile ipi kopartmak için 3,5 saniye düşünmez. Hatta oturup konuşmaya bile gerek yok. Hatta aynı mekana girmeye bile gerek yok. Anında gider o iş. Anında gider. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi şu anda seçim anlamında müthiş sıkışmış durumda. Söylenen büyük sözlere bakın, bakmayın bile diyemiyorum artık büyük sözler de söylenmiyor. Farkındasınız. Artık yok öyle bir şey. Şu saatten sonra böyle bir pazarlık MHP'nin tamamen tarih sahnesinden silinmesiyle sonuçlanır. Tekrar söylüyorum. İyi Parti böyle bir şeye girer mi? Zannetmiyorum. Şu aşamada kendi seçmenini, var olan seçmenini ve seçmeninin ötesinde o hani HDP içinde geçerli olan potansiyel oylar var ya, o oyların tamamını kaybeder. Yani böyle bir birliktelik Erdoğan'a kazanç getirebilir, İyi Parti'ye kesinlikle olumsuz olarak dönecektir. Bu yüzden yapılamayacağını ben düşünüyorum. Ama bunun pazarlığının yapılamayacağını düşünmüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Saadet Partisi böyle bir durumda okey der mi? Vallahi der. Yüzde bir trilyon der. Çünkü geçmişleri beraber olduğu için bu saatten sonra Saadet Partisi'nin geri dönüşü olur mu olmaz mı? Hani o hep burada konuştuğumuz bizi 15 Temmuz darbe girişimine kadar götüren sadece alnı secde görmekle ilgili süreç var ya. Siyasete o hakim olursa işte böyle kötülükler oluyor onun. O nedenle burada kritik parti Saadet Partisi haline gidiyor ama Saadet'in oyu yeterli değil. Yani bu süreçte oyunu AKP'nin oyunu yükseltip Erdoğan'a mecliste bir çoğunluk sağlar mı? Mümkün değil. Ben bunu Temel Karamollaoğlu'na sordum Televir'de. Temel Karamollaoğlu cevap vermedi. Tahmin ettiğin gibi cevap vermedi. Sevgili Ayşegül Doğan da destek attı soruya. O da sordu. Ona da cevap vermedi. Şimdiden doğmamış çocuğa don biçme falan filan bunları geçin. Ha, benim asıl söyleyeceğim sevgili Başak Palaoğulları'nın söylediği. O zaman sevimli, şirin, bilge baba, bilge dede Temel Karamollaoğlu'nu görürüz hep beraber. Hani burada benim uyarılarımla, anlatmalarımla. Ya birini ya toptan seviyoruz ülkece ya toptan nefret ediyoruz. Hayır kardeşim, hayır. Burada bir ittifak yapılıyor. İttifakın içinde herkesin yeri bellidir. Bunun ötesinde değer atfetmenin bir manası yok. Ne yapacağız o zaman? Valla şu anda bir koalisyon var. Koalisyona yani e, millet ittifakına oy vermeyi düşünenler. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi ve Doğru Yol Partisi'ne, Demokrat Parti'ye oy vermeyi düşünenler. O ittifak kutularının içinde bir yönteme sahipler aslında. Kendi partisinin e, kutucuğuna basmak oyu. Bu hem ittifakın kendi içinde gücünü sağlaması, birlikteliğin devamı anlamına geliyor. Hem de sadece sizin desteklediğiniz partinin yürümesi anlamına geliyor. Yapılabilecek bir şey var ortada. Şimdi böyle bir durumda bizim artık iki gün kaldı önümüzde. iki boş günümüz var. Üçüncü gün sabah oy kullanmaya gideceğiz hep beraber. Ölmez sağ kalırsak. Böyle bir durumda artık bu kadar yalpalayan bir gün söylediğini 24 saat bile sürdüremeyen bir iktidar ve temsilcisi var ortada. Ve Türkiye'de ekonomi tamamen patlamış durumda. İnsanlar ilk kez bağırıyor AKP'liler de dahil olmak üzere. Neden? Burada konuştuğumuz noktaya geldik. Patates soğana sıçradı çünkü. Ve bunun karşılığında Ömer Turan benzerleri hani kafası hiçbir şekilde iktidar dışında bir noktada çalışmayan insanlar patates lobisinden, soğan lobisinden, dış mihrakların Mihrapların, oyunlarından falan bahsetmeye başladılar. Artık herkesin cebine dokunuyor rakıcılık. Çünkü vardı, kabul edilmediği için bu noktaya getirildi ve şimdi herkes dokunuyor artık o krize. Böyle bir durumun içinde iktidar bu kadar darmadağın olmuşken, iktidarın başbakanı bir anket sonucu bile açıklayamayacak hale gelmişken, iktidar eliyle 16 senedir Türkiye'yi tek başına yöneten kişi, televizyon ekranında 24 saat geçmeden sözlerini kendi başına yalanlamaya başlamışken bugün Türkiye'de siyasi açıdan umutsuz olmanın bir gereği var mı sizce? Çünkü bugün o umutsuzluk, o karamsarlık da bir yanıyla pompalanmaya devam ediliyor. Bizler öyle saçma yetiştirilmişiz ki hiç kusura bakmasınlar hepiniz yaşadınız bunu. Sadece herhalde benim ailem, annem, babaannem falan söylemiyordu bu sözü. Çok güldük başımıza bir gelecek var herhalde diye. Değil mi? Duydunuz sizlerde. Hani çok umut ettik çok yıkılırız ya. Ya umut etmenin neresi kötü kardeşim? Neresi kötü? Niye yıkılıyorsun ayrıca? Ortada olan biten bir şey var. Bakın ilk kez insanlar sandığa sahip çıkma bilinciyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bir şey yapmaya, bir şey başlatmaya çalışıyorlar. Mehmet Ali Çelebi her gün tek tek yer ismini yayınlıyor ve diyor ki burada ihtiyacımız var kardeşim gelin. Ve insanlar koştura koştura gidiyorlar oraya. Herkes seçime katılma oranının artık %90'ın üzerinde olacağı konusunda en fikir. Seçime katılım artarsa sonuç nasıl oluyor? Ya biz bunu 7 Haziran'da gördük kardeşim. Sen sandığa gidersen, sen sandığa gidersen hayat değişiyor. Üstelik o değişik hayatın içinde burada bizim iki gün önce konuştuğumuz hikaye var. Bir intikam duygusu yok. Bu ülkede tekrar normalleşme isteği var. Normalleşmek istiyoruz ya biz. Bir zemin oluşsun istiyoruz, konuşabilelim istiyoruz. Evet, farklıyız. Tamam, ne olmuş? 16 senedir bu ülkeyi yöneten iktidar bu ülkeye ilk falan yapmadı. Hani bana hep soruyorsunuz ya, sen hangi partiye oy vereceksiniz? Ben de çok kusura bakmayın, kaba setler bir biçimde diyorum ki size ne? Ama hangi partiye oy vermeyeceğimi defalarca anlattım, defalarca anlattım. Bir daha da söyleyeyim işte ekonomiyi bu hale getiren bir partiye ben oy vermem. Üstelik bu hale getirirken hiçbir şey yokmuş kendisi çok anlıyormuş gibi davranan bir iktidarı. Asla oy vermem. Dış siyaseti iç siyaset saymıyorum bile. Ama en kötüsü insanlar arasında körüklenen düşmanlık. Ben konuşabilirim istiyorum ya. Ya benim AKP'ye oy veren bir sürü arkadaşım var. Saadet Partisi'ne oy veren bir sürü arkadaşım var. MHP'ye oy veren neden oy verdiğini şu dakika itibariyle bilmeyen arkadaşlarım var. Çok gülüşüyoruz mesela onlarla. Hala çok gülüşüyoruz. Onlara da açık açık söylüyorum. Partisi yokken oy sahibi olan tek insansın tebrik ediyorum diye. Ama biz bunu konuşabilmek zorundayız. Kritik soru o Zeynep Yıldız'ın sözü. HDP koalisyon yapar mı AKP'li? İşte gerçek siyasi intihar olur. O sorunun cevabı bence asla. Mümkün değil. Çünkü o gerçek bir siyasi intihar olur ve Türkiye'de Kürt söylemine ilişkin, Kürt algısına ilişkin her şey 180 derece değişebilir. Bunun yapılabileceğine mümkün değil, ikna olamam ben, inanmam. Biz çok tuhaf bir yere doğru gidiyoruz şu an. Çok tuhaf. Eski ortaklıklar tekrar kurulmaya teşne ve eski ortaklıkların kurulması yeterli olmadığı için eski ortaklıklara yeni ortaklıklar bina edilmesi zorunluluğu herkesin kafasının bir yerinde. Ama bununla birlikte bugüne kadar aşağılanan Tugak'a ilan edilen muhalefet partilerinin birlikteliği şu dakika itibariyle iktidarın uykusunu kaçırıyor. Çünkü meclise beraber girildiği andan itibaren kiminle girilirse fark etmez meclis bu şekliyle bugünkü oy oranıyla olduğu andan itibaren Artık iktidarın işi yok. Gerçekten yok. 25 Haziran sabahı şu veriler eşliğinde hiçbir şey söyleme şansı yok. İnanmadınız mı? Size ben bir yazıdan bir parça okuyacağım şimdi. Bugün Abdülkadir Selvi'nin yazısının başlığı muhafazakar seçmene tuzak. Biliyorsunuz bunların kafa hep böyle çalışıyor. Hep dış mihraklar e, tuzak oluşturuyor, işte pusu atıyor, bir şey oluyor. Kendilerinin hiç hatası yok. Hiç. Yani sütten çıkmış ak kaşık hiç hatasız sıfır leke ama bununla birlikte herkes tuzak kuruyor. Bakın Abdülkadir Selvi diyor ki Erdoğan sizi hep ayrı tuttu. Hep ayrı bir yere koydu. Hiç size laf söyletmedi. MHP'lileri anlatıyor. Ama diyor siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yan gelip yatıyorsunuz diyor. AK Parti seçmeni nasılsa reis kazanır tuzağına düşmediği MHP'liler de buraya çok dikkat lütfen. MHP'liler de CHP'lilerin HDP'nin barajı aşması için gösterdiği çabanın onda birini gösterdiği takdirde Erdoğan için sorun kalmaz. Nasıl benzetme? Burada söylediğimiz her şey bizim konuştuğumuz siyasete dışarıdan bakarak partili olarak değil hepimizin siyasi tercihleri var. Sandık önümüze konduğunda gidip siyasi tercihimizi kullanacağız zaten orada. Bir oy. Benim oyum Bilmediğim sizin oyunuz kadar muteber en az. Sizinki de benimki kadar. Ama bu oyun önemi yok. Onu vereceğiz orada. Sadece burada siyasete dışarıdan bakmaya çalışıyoruz biz 3 senedir. Ve dışarıdan baktığın zaman bunu okuma şansın oluyor. Bunu görüyorsun. Yalanlana yalanlana. Şu anda o kadar net bir noktaya geldi ki. MHP tembel çocuk pozisyonunda tabii. Ben size daha ağır bir ifade kullanayım. Daha ağır e, neredeydi? Biz diyor Abdülkadir Selvi. Türkiye üst üste iki seçim kaldırabilir mi? Sorusuna cevap aradık mı? Niye arayalım? İlkini yapmadık ki daha. İlkini yapmadık ki. Ben diyor bir kamuoyu araştırmasını açıklama durumunda değilim. Sadece gözlemlerimi paylaşabilirim. MHP kilit konumunda. Ve diyor ki bu kez Nasıl olsa Erdoğan kazanır, ben ikaz edeyim demeye başladı Devlet Bahçeli. Nasıl olsa Erdoğan kazanır. Dur ben ikaz edeyim. Bu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki, seçimlerdeki en büyük tuzak da budur. Erdoğan'a en büyük zararı verecek olan oyun da budur. Kim kuruyor bu oyunu? Bakın burada şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi açısından tezgah net bir şekilde oluşmuş durumda. Kendi yazarları eliyle artık yavaş yavaş MHP'li iplerin atıldığı noktaya kadar gidiyoruz. Yani bu saatten sonra MHP taşınabilecek bir yük değil. Çünkü burada hep söylediğimiz ısrarla onların reddettiği ama kamuoyu araştırmalarının dağın diye kucaklarına bıraktığı şekliyle şu aşamada artık MHP'nin AKP'ye bir katkısı olmadı. İkisinin de birbirlerinden oy götürdüğü netleşti. Yani Temel Karamollaoğlu'nun deyişiyle 2 artı 2 3 etti şu anda. İkisi de çöktü. Ve bu 2 2 artının 3 ettiği durumda aslında kimse masadan ilk kalkan olmak istemiyor. Ve bu saatten sonra seçime iki gün kalmışken kimsenin bir yere gidebilecek durumu da yok. Ama şu dakika itibariyle fiilen Bahçeli ile Erdoğan'ın ortaklığı bitmiş durumda. Abdülkadir Selvi'nin yazdığı da bu zaten. Bu ortaklık da bitti. Yerine yenisi gelecek. Kim? Saadet Partisi. Şimdi bu ortaklığın körükleneceği günler yaşıyoruz. Bakın göreceksiniz. Benim kulağıma gelen Ankara'da siyaset kazanın hiç durmaz zaten kaynar sürekli ama şimdi perde arkasından büyük görüşmeler başladı. AKP'nin içinde, AKP'nin içinde. Geçmişte milli görüşten beraber gelinen ama bu dakika itibariyle Erdoğan'ın görmezden geldiği, eskinin Hani tabir amiyane bir tabir ama teşbihde hata olmaz derler. Hakikaten önemini anlatmak için söylüyorum. Deve dişi gibi siyasetçiler Ankara'da gezmeye başladı. Onlar bir temas sağlıyorlar. Ya sonuçta gömlek aynıydı ya. Hoca hepimizin hocasıydı. Yapmayın gözünü seveyim falan filan. İnceden yanlamalar başladı. Ama bu ne sağlar? Başka bir günün konusu. Bu ne sağlar? Ne getirir ne götürür? Onu göreceğiz. Ama şu an itibariyle gördüğümüz artık AKP ile MHP arasındaki ipler atılmış durumda. Son iki gün. Hani bitse de gitsek tadında herkes. Herkes artık bitse aman kapansa da gitsek hocam ya. Gitsek boş verin artık. Kapatalım gidelim. Bunu söylemeye başladı. Şimdi bu saatten sonra Erdoğan'ın elinde başka bir koz yok. Bunu kullanmak zorunda. Saadet Partisi'ne yanlamak zorunda tekrar. Söylem yumuşayabilir mi? Bence önce onu göreceğiz. Ee, söylemin biraz daha mesela bugün yarın iktidar temsilcilerinin saadet'e yönelik ince yumuşak söylemlerini görebiliriz. Başka çare kalmadı çünkü yani çok seviştikleri için falan değil. Ama başka çare kalmadı. Bu saatten sonra ne olacak? 48 saatlik bir süre var önümüzde. 48 saat öyle atla deve bir süre falan değil. 48 saat sonra sandık başına gideceğiz hep beraber. Allah sağlık saat verirse. Atacağız oyumuzu ve ondan sonra bakacağız. AKP Saadet Partisi elbette yeter sevgili Celal anlattım ya. Yani o oy oranı kesmez. Orada sadece bu birliktelik görünümünün AKP'nin MHP ile yaptığı koalisyonda kaybettiği o mütedeyyin kesime yakın ama şu anda kafası karışık insanlar üzerinde etkisi olabilir. Onun geri çağrılmasıyla ilgili bir şey. Ama her ihtimalle, her ihtimalle kafa son derece karışık ve 48 saat kala seçimlere AKP yalpalayıp duruyor. Erdoğan da yalpalayıp duruyor. En net teşhis bu olacaktır sanırım. Ve biz 48 saat sonra sandık başına gideceğiz. Sandık başına gideceğiz ve sandık başında ak kuzu, kara kuzu ortaya çıkacak. Neyin ne olduğunu göreceğiz. Herkes oyunun gereğini yerine getirecek. Ondan sonrasında oturup seyredeceğiz. Biz yarın sabah, yarın sabah ee, bir sohbet yayını yapacağız. Yarın e, kuşkusuz gündemimiz seçim olacak ama biraz daha serbest gideceğiz. Ben elimdeki son anket verilerini anlatacağım size. Bugün bilerek açıklamadım. Çünkü bir iki yerden daha veri bekliyorum ama e, yayının başından beri söylediğim hikaye AKP'nin şu dakika itibariyle tek başına hatta MHP'nin desteğiyle de mecliste çoğunluk sağlayacak durum falan yok. Yok yani çok net bu. Zaten şu 300 söylemi Erdoğan'ın 300 söylemi de bunu gösteriyor. Tabii şimdi de stratejik boyutu var. Burada bunu söyleyerek kendi kitlesini de harekete geçirmeye çalışıyor. Yok sitleri açtılar. 2 B ile onlar dağıtıldı hepsi. Sen geç kaldın. Şu anda biraz kitlesini de birbirine yaklaştırmaya çalışıyor. Ya durum kötü kardeşim yapmayın. Hadi biraz hareket biraz da siz gayret edin demeye de çalışıyor. Ama iş gerçekten sıkıntılı. Yarın sabah bunların hepsinin konuşulacağı bir yayın yapacağız. Haftanın son yayınını yapacağız ve o yayının içinde e, hem seçimlere ilişkin bir takım öngörüler olacak, hem de seçim öngörülerinin dışında aslında Türkiye'nin nasıl bir seçim dönemi geçirdiğini göreceğiz. Biraz onun üzerinde konuşalım istiyorum. Çünkü biz günlük yaşadığımız için her gün bambaşka şeyler duyduğumuz, 24 saat önce söylenenin yalanlandığını gördüğümüz için kafamız çok karıştı. Kafamız artık çok karışık. Yarın istiyorum ki biraz kafayı düzleyelim, biraz rahatlayalım ve ondan sonrasında da, Cumartesi zaten geçecek, biraz böyle üniversite sınavı gibi. Yani Sorun soru çözmeyin ya, biraz sakinleşin falan diyor ya uzmanlar. Ee, biz de öyle olun biraz rahatlayalım, sandalye alalım. Omuz olun canım ikinci elimiz elbette var. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki dünyanın bir yerinden gelip, bir dakika birader ben de konuşacağım diyorsunuz. Hakikaten hakkınız var. Çünkü burada konuşabilmek, dertleşebilmek için aynı görüşe sahip olmamız gerekmiyor. Böyle bir sıkıntımız yok bizim. Neden olsun ki? Sokakta herkes aynı şeyi mi düşünüyor? Düşünmesin zaten. Herkesin birbirine benzediğine saçma bir ülke olurdu. O. Tahmin edin. Biz farklı düşünüyoruz. Hayata bakışlarımız, her şeyimiz bambaşka. Etnik kökenler, cinsel yönelimler hepsi farklı. Tam sokakta olduğu gibi. Tam da onun yaşandığı bir yayın bu. Üç yıldır bunun için yapıyoruz. Çünkü birbirimizden kopmamak için konuşarak direnmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Bu yayın o direnişin bir simgesi. Onun için yapıyoruz. Burada herkesin siyasi görüşleri var. Hepsi farklı. Öyle olması lazım zaten. Çünkü biz burada siyasi görüşlerimizi öne çıkartmıyoruz. Küfretmeden, hakaret etmeden, kimseyi tehdit etmeden, olanı biteni ama patron kızar mı demeden konuşmaya çalışıyoruz. İyiymiş ya bu yayın sürsün o zaman. Ben ne yapabilirim?" diyenler. Patreon.com, patron kelimesi var ya oradaki R ile o arasına E koyacaksınız bir tane. Patreon.com'da Ünsal Ünlü adına küçük katkılarınızı iletebilirsiniz. Ünsal et ünsalunlu.com adresine bir mail atarsanız ben size katkı iletmenin başka yollarını da söylerim. Youtube kanalına lütfen abone olun. Paralı pullu bir şey değil. Hiç merak etmeyin. Sadece bir mail adresi yazacaksınız ve en büyük desteğiniz bu kadarını yaparsınız ya. Murat Kınay'ın dediği kapatmadan izleyin şu reklamları. Atlayıp zıplamayın yani. Bu kadar desteğiniz olabilir. Hakikaten işe yarıyor mu? Yarıyor. Evet küçük ama yarıyor. Ama en büyük desteğiniz burada olmanız. Burada olun, burada olun birbirimizden korkmadan konuşalım. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 45-50 dakika kadar sonra gazetelerle burada olacağım. Uygunsanız o yayına değilseniz yarın seçimden önceki son yayınımızı haftanın son yayınına ölmezse akıllısam yapacağım yayına bekliyorum. Hayatımızı konuşmak için. Hoşçakalın.